Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bu videomda bir domain controller'ın nasıl tekrar adlandırabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Normalde domain controller'ın tekrar adlandırılması çok tasvip edilen bir durum olmasa da şirketimizde buna istinaden bir talep oluşmuş olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi domain controller'ın yeniden adlandırması esnasında herhangi bir replikasyonda olmaması. Ve ayrıca bu domain controller uygulamalar için veya herhangi bir ürün için bir isim çözümleme ve kullanıcı yetkilendirmesi için kullanılıyorsa domain controller'ın ismi değiştiği andan itibaren otomatik olarak bu uygulamalar da artık hizmet veremez duruma düşecektir. Şimdi isterseniz bu işlemi nasıl yapabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu anda DC'mizin üzerindeyiz. Hemen Administrative Tools'tan Users and Computers kısmına girerek mevcut olan domain controller'ımızı da kontrol edelim. Evet, Domain Controllers kısmına geliyoruz ve iki adet domain controller'ımızın olduğunu görüyoruz. Birisinin adı Server ADC, diğerinin ismi de Server DC. Evet, şimdi buradaki amacımız Additional DC olarak kurulmuş Server ADC bilgisayarın ismini ADC1 yapmak. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Burada iki adet yöntemimiz mevcut. Bu yöntemlerden bir tanesi grafiksel arayüz, diğeri de özellikle tavsiye edilen komut satırından bu işlemi gerçekleştirmek. Evet. Server ADC makinamızı açıyoruz. <clears throat> Evet, grafiksel arayüzden dediğim şu şekilde normal bir bilgisayarın adını değiştirir gibi. Bunu şu anda sadece şu şekilde göstermeye çalışacağım. Şu şekilde Windows 2012'de Server ADC kısmına gelip Change diyoruz. Zaten burada bakın gerekli uyarıyı veriyor. OK diyerek şuradan ADC 1 yazarak şu şekilde isim değişikliğini yapabiliyoruz. Ama asıl dediğim gibi tavsiye ederim bunu komut satırından gerçekleştirmek. Bunun için de şu şekilde bir yol izliyoruz. Evet, buradan cmd komutuyla command prompt kısmını çalıştıralım. Evet, buraya geliyoruz ve şu komutları yazıyoruz. Netdom <clears throat> computer name. Bundan sonra yazmamız gereken şu andaki DC'nin adı olacak. Neydi şu andaki DC'nin adı? ADC alaçam.local. DC'nin tüm adını yazıyoruz. Ve yeni ismini, istediğimiz yeni ismi buraya tekrar yazıyoruz. Evet, ne demiştik? Server ADC, Server ADC 1 yapacağız. Şurayı unutmuşuz bu arada. Evet. Enter tuşuna basıyorum ve komutun başarılı bir şekilde uygulandığını gösteriyor. Evet, daha sonra diğer komutum bunun make primary yapmak. Evet, yine aynı şekilde başarılı bir şekilde isim çözümleme, isim değiştirme işlemini yaptığını görüyoruz. <clears throat> Bu arada bakın burası server ADC'di. İsim değiştirme işleminden sonra şuradaki domain control kısmında server ADC 1 ibaresini göreceğiz. Evet, tabi buradan reboot etmemiz lazım makineyi. Evet, şuradan şöyle gelelim. Ve makinemizi tekrar restart edelim.
Evet arkadaşlar, makinamız tekrar yeniden başladı. Bir kontrol edelim hemen. Şuradan bir refresh yapıyoruz. Refresh dedik. Evet. Orada bağlantı koptu herhalde. Evet, refresh dedik. Bakın, refresh yaptıktan sonra artık makinamızın eski o ismi olan server ADC yerine ADC1 ismi geldi. Burada uygulamamız gereken son bir komut kaldı. Onları da yapalım. Tabi <clears throat> evet, eski ismi de veri tabanından uzaklaştırmamız gerekiyor. Evet, buradan netdom diyoruz tekrar. Computer name, yeni ismimiz server.adc adc1.alaçam local. Evet, eski ismi siliyoruz. Remove server adc alaçam nokta local. Evet. Basıyoruz ve artık işlemimizi sonlandırıyoruz. Artık yapmamız gereken herhangi bir işlem kalmadı. Buradan da kontrol edelim tekrar. Domain Controllers kısmındaki isim değişikliği gerçekleşmiş mi? Herhangi bir replikasyon sorunu var mı? Şöyle gelelim. Administrative Tools'tan. Evet. Users and Computers kısmına geliyoruz. Evet. Domain Controllers. Bakın burada da Server ADC1, Server DC şeklinde gelmiş. Replikasyonları kontrol edelim arkadaşlar. Herhangi bir problem var mı?
Evet, Server ADC bir kısmına geldik. Evet, geliyoruz. Replicate now. Evet, gördüğünüz gibi Active Directory Domain Services Replicate the Connections. Aynı şekilde şuraya da geliyoruz. Replicate now diyoruz ve herhangi bir sorunun olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinlemek için zaman ayırdığınızdan dolayı çok teşekkürler. Görüşmek üzere.